Hoşlanıyorum. Ben sana aşığım, seninle evlenmek istiyorum. Daha hadi bakalım ben ne diyeyim yani şimdi. Benim bu olayda ne suçum var? Niye beni bu olaya katıyorsunuz? Mehmet Bucak, ben mi sana dedim ki kalk bana fotoğraf at, fotoğrafını at, yazışmanızın fotoğrafını at, sen bana yazışma atıyorsun. Bir ara biz Akın'la kavga ediyorduk ya. Baktım o da bana o fotoğraf attı, bir ekran attı. Dedi ki al dedi, ben sana bir şey atacağım dedi. Bir baktım bir anda attı. Akın'la yazışmaları var ama tam hatırlamıyorum. Birbirlerine aşk ilan etmişler galiba. Oydu, tam hatırlamıyorum. Ben iftira atamam, bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum. Birbirlerine aşklarını ilan etmişler. E benim ne suçum var? Ben mi senden istedim? Sen bana attın, benim üzerime atıyorsun. Ben sana dedim mi kalk onunla alakalı bana bir şey at. Beni kumpasa çekmeye çalıştınız lan. Sonra da yok Hülya onu tehdit etmiş. Yok lan oğlum, ben milleti tehdit etmiş o. Bak beni yanlış lanse ediyorsunuz burada. Beni artık kirli işlerinize, kirli oyunlarınıza, iğrenç oyunlarınıza alet etmeyin. Ben zamanında yanlış insanlarla muhatap oldum, yanlışlarım, hatalarım oldu. Ama artık sizin gibi insanlarla aynı ortamda bulunmak, konuşmak, muhatap olmak istemiyorum. Bak ben doğru düzgün yayın bile açmıyorum. Benim çoluk çocuğum var. Ben sizin bu kirli oyunlarınıza, kirli şeylerinize girmiyorum. Zamanında artık ben nasıl gaza geldiysem, nasıl salak gibi bu kirli oyunlarınıza girdiysem, bundan sonra ben sizinle muhatap olmak istemiyorum. İstemiyorum. Defolun gidin. Millet de şey demiş. Demişler ki işte Hülya milleti tehdit ediyor. Bilmem ne yapıyor. La ağzınıza sıçtık mı ne? Millet de yoruma yazmış ki vay anam vay, bu Hülya tehditçi yok, şantajcı yok, bilmem neci. Hey ağzınıza sıçayım. Madem ben tehditçiyim, şantajcıyım. O zaman demiyorsunuz ki madem Hülya bu adamı tehdit etmiş, şantaj etmiş bu Akın'ı. Peki bu Akın bir ay önce bu kadar olaydan sonra niye hala Hülya'ya evlilik teklif ediyor? Niye hala Hülya'ya aşkını ilan ediyor? Niye Hülya'ya diyor ki Hülya ben sana aşığım, ben seni bu eve gelin getirmek istiyorum diyor o zaman. He? Tehdit edilen, hadi size söylüyorum. Doğruyu söyleyin. Şimdi siz tehdit edilseniz şantaj bir insana der misin gel benimle evlen, ben sana aşığım, ben seni bu eve gelin getirmek istiyorum. Niye bana bunları söylüyor o zaman? Niye benim peşimden geliyor? Çünkü tehdit mehdit hiçbir şey yok. Zamanında evet birbirimize hakaret ettik, tehdit ettik, şantaj ettik ama elde edilir hiçbir şey yok.